Hele gel gel gel.
Gel ne yapacağız gel.
Allah Allah. <laughs> Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun? Anlar mısın karpuz seçmekten?
Yo.
Ha, niye vuruyorsun o zaman?
Ne bileyim abi. Gel hele gel.
Dur dur. Tövbe tövbe.
Blender makinesi var.
Ne var?
Çimento makinesi.
Ketçaplı mayonezli yapacağım.
He, ketçap mayonezi yapacağım. Bir o eksikti zaten.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Blender makinesini takacağız ya abi.
Tüm dükkanı alt üst ettin ya.
Ne yapayım ya?
Terledin ha sen, bir kızardın ha.
Çok gerildim şu an.
Ya Allah.
Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Bak karpuzu sen seçtin, ben hiç anlamam ha.
Sanki beyaz çıkıyor gibi ama. Karpuza kelek diyen gelmesin ha.
İdare eder. Bu karpuz bir kelek çıkarsa bir ben bu mesleği bırakırım.
Bir tane.
Ortadan oysana kardeşim, ortadan. Aha.
Heh.
Abo.
Bunlar diyeceğim biz sen belli oldu. Hep merak etmişimdir bunu yapmayı. Bir anda çıktı ilk defa.
İlk defa mı? Ansızın geldi aklıma, öyle bir şey yoktu. Karpuz da sıcak. Normalde bu buz gibi olması lazım. Ya Allah. Üstümüzü başımızı mahvettin ya.
Rahat ol. Vallahi oluyor.
Bir şey olmaz.
Sakin ol ya. Allah Allah.
Haydi. Speedy Gonzales ya adam.
Allah'ıma var ya. Gözükmüyorum ben, benim boyumdan uzun ikisi. <laughs>
Sağlı sollu yaparsan sanki daha rahat edersin gibi geliyor bana.
Şuraları açsam birazcık yapacağım.
Reis ne yaptın?
Oğlum. Allah.
He.
Bak hele bal aldırayım mı?
Tam kokteyl oldu ha.
Bal, Antep fıstığı.
Bal mı? Olaylar bambaşka yerlere gidiyor. <laughs> Verdi bardağı.
Hadi paşam hadi.
Daldır içine.
Biraz daha diyeceğim, şu köpüğünü alayım da.
Onun vitamini köpüğünde.
Aynen ya.
<laughs> Ben, ben severim ama diyetteyim.
<laughs> Sen de içeceksin ha. Temiz zaten. Ya bırak bu işleri Allah için. Gel hele. Bak Allah'ıma var ya.
Kardeşim çok güçlü ya.
Diyorum.
Yeter, yeter, yeter.
Oo.
Allah! Gönder.
Bu videoyu kesinlikle ben yaptırmadım. Bu video tamamen şu kameranın arkasındaki abidir.
Vallahi karpuzcu görünce aklıma geldi.
Ben itiraf ediyorum. Abi gel karpuz suyu iç gel.
Doğalından. Buz mu?
Rahat ol. Buz getirdim abi. Gel.
Abo.
Ben sana demedim mi?
Ne?
Buzsuz olmaz diye.
Neysiz olmaz?
Buzsuz.
Muzsuz.
Buzsuz.
He, at içine at. Yıkılır ya. Bunu Maldivler'de yapmamız lazımdı.
Seni geç Allah. Petle böyle.
<laughs> Haydi.
Sen Şenzok'ta. Şöyle. <laughs> Bali Bali.
Bali. Herkes Ömer Usta'ya karpuz suyu içmeye bekliyor.
Maldivler'deyiz. <laughs> Herkesi Maldivlere bekliyoruz.